Evet arkadaşlar, altmış dördüncü bölüme geldik. Şimdi görevi alacağımız arkadaş Tüccar azası. Görevi alalım çok bekletmeden. Tüccar Derneği'ne hırsız girmiş. Hırsızın çaldığı pahalı mallar ya da para olsa bu kadar çaresiz olmazdım. Hırsızın çaldığı şey tüccar bilgilerini içeren Ledger'dan başka bir şey değil. Eğer o belge haydutlar arasında dolaşmaya başlarsa tüccarlar büyük bir tehlike altına girecek ve en sonunda Cangan'a ticaret yapmaya gelmeyi kesecekler. Avcı Derneği'nden yardım istedim fakat bu o kadar acil ki Ledger'leri geri getirecek adamlar tutmak zorunda kalacağım. Sen oldukça güçlü görünüyorsun. Bana yardım etmez misin? Ledger'i geri getirirsen sana büyük ödül vereceğim. Binlerce kez teşekkürler. Exorcist, bu şeydeki adam ağaç içinde yaşıyor. Gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, geldik bakalım. Hayung'un endişesi. Hayung. Şüpheli biri mi? O şüpheliydi evet, bir süre önce buraya yırtık pırtık elbiseli arkasında büyük bir bohça olan bir adam geldi. Beni görür görmez gelip ona koruyucu bir büyü yapmamı büyü yapmamı çünkü yapmamı istedi diyecek herhalde. Çünkü Quincy mezarlığına gidecek olduğunu söyledi. Bana bir şeyden kaçıyormuş gibi göründü. Hayatını kurtarmak için çaresiz yalvarışlarını geri çevirmedim. Bu yüzden ona büyü yaptım. Ayaküstü bir teşekkür edip öyle bir hışımla kalktı. Bohçasından düşen defteri bile fark etmedi. Arkasından bağırdım ama cevap vermedi. Yani defter hala bende. Defteri biraz karıştırdığımda onun Tüccar Derneği ile alakalı olduğunu gördüm. Hmm. Senin bana anlattıklarına bakılacak olur, olursak bu Tüccar Derneği'nin kaybettiği belge olabilir. Hırsız bana Tom Faryo'lardan ve Thompson'a Monster'lardan nasıl kaçacağını sormuştu. Bu yüzden o tarafa doğru gittiğini düşünüyorum. Artık ben kendi işimle ilgilenmeliyim. Sen de kendi yoluna gitmelisin. Geri gidelim bakalım. Evet, geri geldik. Işık patikası seni bana getirdi. Neye ihtiyacım var? Evet, bu aradığım belge bu ama bunu kaybettiğim defterin sadece bir kısmı, bu yüzden acele edip hırsızı yakalamalıyız. İşte onu yakalayın. Emeğiniz için teşekkürler. Çevirmede biraz hata var gibi. İkiye geçelim. Eğer Miarong'un söylediği doğruysa hırsız Quincy mezarlığına gitmiş olmalı. Mezara gidip onu bulmalı ve Ledger'i geri almalıyız. Ama ayrıca bilgileri başkalarına satıp satmadığını da öğrenmeliyiz. Bu yüzden onu canlı ele geçirmeliyiz. Onu yakalamamıza yardım eder misin? Ederim. Teşekkürler yoldaş. Yoldaş olduk birden, devrimci çıktı. Miarong'un bize söylediği Quincy mezarlığının birinci bölümüne git ve hırsızı ele geçir. Derneğin, derneğinde tüccarların bıraktığı bir robe var. Onu yakalamak için robeyi kullanabilirsin. Onu yakaladığında epey direnecek ve robe çok fazla dayanmayacak. Kaçmadan önce onu yakalar yakalamaz bize getir ve tüm robeleri kullanıp bitirirsin. Bana geri dön, ben de sana birkaç tane fazladan vereyim.
Git hadi. İlk tüccarları zarar görmeden önce yakalamalıyız. Tamam. Bakalım ne vermiş? beş tane robe. Nereye gideceğiz? Merchant Guild. Ha, ödülde gördük Repair Armor. Hiç Repair Armor. Geçen kazandığım Repair Armor da duruyor. Geçen dedim kaç bölüm oldu. Şimdi nereden neyi yakalayacağız ki? Merchant Guild Thief ele geçirmek. Oğlum nereye gideceğimi söylesene. Merchant. Bir tane Thief biliyorum şeyde. Şurada bir tane Thief dolaşıyordu başıboş. Evet beyler bulduk. Bunu nasıl yakalayacağız? Ha, bir kere basıyorsun geri geliyor. Bak açalım. Hemen bakalım. yirmi dakikası var. Vurmayın şuna.
O antiloptan kat kat hızlı ya. Antilop görevini belki hatırlarsınız. Onu da yürütüyorduk. O ondan hızlı.
Yakaladım. İple bağladım, getirdim. Gel bakalım. Bir tane repair hammer diyor. Allah'ım. Neyse alalım bakalım. Bitti mi? Normal haline geç. Ne kadar kısa bir görevde ya. Evet beyler, görevi gördünüz. O kadarcık. Havyang'ın endişesi. Çok da endişelenmeyin. Kısa süreli bir panik olmuş. Evet beyler, bu görevde bu kadardı. Bir dahaki görevde görüşürüz.